Bir deniz muharebesi sergilendi.
O şeyde, e, hipodromda. Değil mi? Kolezyumda.
Kolej.
İlginç.
Baba ben yirmi kere izledim.
Neyi?
Hani.
Hannibal. Hannibal'dan, Hannibal'dan kurtulunca Roma dünyaya Roma olarak çıktı oğlum.
Ama baba çok güzel.
Güçlü Roma. İstilaya başladı. Doğu ve Batı. O ne oğlum? Ama Roma'dan önce tarih sahnesinde süper bir devlet var. Doğuda çıkan. Batıya ilk defa gelen.
Bunlar.
Yok canım, bunları geç. Bunlar çok sonra. Roma'nın bitişi sayılır. Bit. Persler.
Ha İran. Şu anlık günümüz.
Ha. İran, İran. Yani Persler ilk defa doğudan batıya ilerleyen bir imparatorluk oldu.
Baba bak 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 bak.
Evet. Hı. Ne diyorsun? Orada bir savaşı mı anlatıyor baştan aşağı?
Baba baba bak bir iki üç kırk üç pencereden bir iki dalmaç dal lider İmparator Trajan'ın önü Dal Daçyalı lider imparatorun da ta, Trajan'ın önünde diz çökerek teslim oluyor.
Daçyalı. Bu Arnavutluk tarafı var ya Balkan'ın. Trajan oğlum bak o çok önemli bir isim.
Ba baba bak.
Trajan Roma'nın en geniş sınırlarına sahip imparator. Tamam mı? Unutma.
Ha tamam şuna bak.
Yani bu milattan sonra işte kaçlar?
Baba
İlk yıllar yani ilk birinci yüzyıl.
baba, baba bak şuna bak baba teslim oluyor.
Ha, Trajan'ı kim? Kim teslim? Daçyalı. Ha, bu Trajan çok büyük bir komutan.
Baba Parslar ne?
Partlar o zaman Perslere. Şu görüyor musun? T, D ile S birlikte okunur. Veya F ile P ile yani Fars mesela aynı şey oluyor. Farslar yani Persler.
Baba baba yönetilemeyecek kadar büyük olduğunu düşünerek oraları geri vermiş.
Kim?
Baba evet, bak
Roma mı? Demek ki idari bir kurulma için erken.
baba Part Krallığı başarılı bir sefer Babil Partların başkenti karşı önemli kentleri ele geçirdi baba.
Hmm.
Trajan ertesi Halefi Halefi Hadrian Part toprakları Roma merkezi savunulamayacak ve yönetilemeyecek geniş olduğunu ülkeye de.
Peki bizim ilk konumuz son, sordum.
Dur baba dur bak. Oh, şuna bak.
O ne, orada ne diyor? Lejyonerler. Lejyonerler oğlum Roma'nın en seçkin askerleri. Bu hatırlıyor musun? Birlikte gittiğimiz Kudüs'te bir ağlama duvarı kalmıştı. O ağlama duvarı Yahudilerin ikinci mabedinden arta kalandı. Tamam mı? En batıdaki. Pön savaşları e, şimdi kaç tane olmuş?
Üç.
Üç tane. E, ama Pön savaşlarının hepsini Romalılar mı kazandı?
Evet.
Emin misin?
Öyle diyorlar. Bu kitap.
Şimdi Pön savaşlarını zaten kazanınca Roma Ee, Roma zaten dedim ya e, tarih sahnesine imparatorluk olarak çıkacak. Evet. Roma'nın en meşhur imparatoru kimdir? Sezar değil mi? Sezar kimi yendi oğlum? Sezar kimi yendi?
Sezar
Sezar kimi yenerek meşhur oldu?
Galya'yı.
Galya'yı. Bu Güney Fransa tarafı. Çok vahşi.
Baba ama çok zor.
Çok zor bir savaş. Onun için meşhur oldu. Ne bir renk elbise giyiyordu. Pelerin. Kırmızı, ha, kırmızı pelerin giydi ya Sezar.
Başı. Baba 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 ama baba e, o komutanı da idam ettirmişler.
Niye?
Baba baba çok yok şey şey.
Kendi komutanını. Şey canım tabii ki düşmanın. Galyalılar çok vahşiydi o zamanlar. Hatta insan eti yemekten bahsediliyor kaynaklar.
Evet baba. Evet baba. E, hatta baba ne söyleyeyim mi?
Hı.
E, ölenleri yiyorlarmış açlıktan.
Aa, işte onu diyordum da. Hmm.
İyi ki öldüm.
<laughs>
Ama bunlar da kötü. Ya hepsi kötü.
Ben oğlum ne dünyanın neresine gitsem Roma'dan kalma eserler var. Yani Afrika'nın kuzeyinden, Orta Doğu'da.
Yo, yo baba. E, nereden gitsen Osmanlı'dan da eserler.
Ya tabii Osmanlı çok sonraki bir devlet. Ee, sonra Roma'nın Efes, bizde var oğlum Efes'te, Bergama'da her yerde Roma eserleri var. İç Anadolu'da, Balkanlar'da, Avrupa'da, Hind, İspanya'ya gidiyorum orada ve Britanya'da var.
Baba bir şey sorabilir miyim?
Düşünebiliyor musun? Roma bu kadar e, geniş bir alanda imparatorluk kurmuş.
Evet baba.
Çok da uzun sürdü. Sonra Hristiyan olma süreci var biliyorsun. Son kalıntıyı kim yendi? Doğu Roma başkanı.
Osmanlı.
Osmanlı.
Baba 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 tamam baba.
Hı.
Baba tamam. Onlar bizden daha geniş topraklara sahiptiler. Ama baba biz de onların çok geniş topraklarından da bayağı aldık.
Aldık. E çok güzel bir teşkilat kurduk oğlum. Devletler oğlum zaten süreklidir. Mesela şimdiki Amerika'nın da Osmanlı'dan bazı temel e, yönetim sistemi aldığı da bir gerçek yani. Bunu Amerikalılar da söylüyor. Kendileri de yeni eklemelerle böyle birbirine katkı, etkileşim deniyor buna. Tamam mı oğlum? Hadi bugün.
Ama keşke Avrupalılardan almasaydı etkileşim Osmanlı.
Neden?
Baba orta çağda şey atıyorlardı ya, son günlerde onlara benzediler.
Evet, evet, evet. Maalesef geri kaldık.